Konya'da yeni gelişmekte olan bir sektör. Öncelikle firmalar bunun bilincinde, yatırım yapmaya devam ediyorlar. Yeni firmalarımız açılıyor. Ee, artık eskisi gibi değil açıkçası. Yani modifiye, artık bir arabayı modifiye yapmak ucuz. bir buçuk iki milyara olan bir insan arabasını orijinal halinden biraz daha farklı bir boyuta getirebilir. İşte camlarını filmletir. Tampon yaptır, body kit yaptırmaz da örneğin tamponların altına kısa güzel e, estetik görünüm sağlayan ekler var. Onları yaptırabilir. E, jant ebatlarını çok büyütmez ya da çok fazla e, kalite aramazsa lastiğini, jantını değiştirebilir.
Maliyet demişken sen ne kadar maliyet çıkarttın buna?
E, aşağı yukarı yani el işçiliğinin maliyeti olmaz ama e, yaklaşık şimdiye kadar dokuz milyar civarında.
Milyar T L gibi bir harcama gerçekleştirdin. E, e, pro- İzleyicilerimiz e, otomobilin biraz hareketlerini izlesinler. Ben çok teşekkür ediyorum. Konya'dan kalktın geldin buralara.
Ben teşekkür ediyorum.
Küss mir richtig, ganz egal wo, ganz egal wo.
Birçok yönüyle ayrıcalık kokan Konya'dan programımıza konuk olan Megane Hatchback, Antalya'daki modifiye tutkunlarına da merhaba diyor. Görsel, işitsel ve performans modifiyesine verdiğimiz yıldızların dağılımına geçiyor ve toplamda ne kadar yıldız almış bakıyoruz. Sami'nin modifiyeli Megane Hatchback'i görsel modifiyesiyle on üzerinden yedi, işitsel modifiyesiyle bir ve performans modifiyesiyle iki yıldız alıyor. Toplamda on yıldız toplayan Megane, görsel artılarıyla Onlar Kulübü'ne giriyor. Kazasız ve cezasız nice kilometreler eritmen dileğiyle yolun açık olsun Sami.
Bought me all my fancy things, my crib, my car, my clothes, my shoes. Look, homie, I done came up and I ain't changing. You should love it way more than you hate it. Oh, you mad? I thought that you be happy I made it. I'm that cat by the bar, toasting to the good life. Moved out the hood, now you tryna pull me back, right? My junk get the bumping in the club, it's on. I'm with my eyes, your chicks, if she smash, she gone. If the roof on fire, man, just let it burn. The talking about money, homie, I ain't concerned. I'ma tell you what banks told me, cause go ahead, switch the dial up. And if they hate, then let them hate and watch the money pile up. And we can go upside the head with a bottle of bub. Come on, they know where we be. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. <laughs>
Küss mich richtig, ganz egal wo, ganz egal wo.